YaşamaDair programından herkese merhaba değerli izleyiciler.
Hepinize merhaba.
Bugün evlilikte eş rollerini konuşacağız.
Hı hı.
Hocam önemli bir konu aslında.
Evet.
E, rollerden memnun muyuz hocam? Hemen başlayalım.
Eee, hatta önemli bir konu, hatta, eee, klinikte en çok başvurunun geldiği konulardan bir tanesi de diyebiliriz hatta.
Evet. E, tabii nasıl bir rol dağılımındayız hocam? Onu bugün konuşalım ve değerlendirelim istedik değerli izleyiciler.
Evet, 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 evet. Şimdi bu konu neden önemli oldu?
Hı hı.
Çünkü, eee, son dönemde yaşamın temposu o kadar hızlandı ki, eee, Özden, herkes her işi yapmaya çalışıyor.
Evet.
Zamanı hiçbir türlü yetiştiremiyoruz.
Evet hocam.
Eee, bu nedenle herhâlde ev içi sorumluluklar, roller, kim ne yapacak, nereden sorumlu, eee, hangisi kendi görevi, eee, buralar önemli hâle geldi elbette.
Hı hı. Hı hı. İnsan hocam bir de artık kafa karmaşası yaşıyor. Yani hepimizden örnek verebiliyoruz. İşte çocuğun dersleri, <clears throat> kendi işiniz, bir tarafta annesiniz, bir tarafta da çalışan bir kadın olmak istiyorsunuz, üretmek istiyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz yemek telaşesi, ütü, çamaşır derken kendinize ne kadar vakit ayırdınız? Hiç. Zaten eş olayını geçeceğiz, konuşacağız zaten. E burada zaten roller dağıldı. Bu sefer de işte belki erkeğin yapması gereken işi kadın yapıyor, kadının yapması gereken işi de erkek yapıyor.
Hı hı.
Sorduğumuz zaman da e zaten yapmıyor ya da zamanı yok.
Hı hı.
Bakın iki e, açıdan da değerlendirebiliriz.
Hımm. Hı hı, hı hı, hı hı.
Ne diyorsunuz hocam?
Eee, aslında burayı kadının, eee, işleri ya da erkeğin işleri olarak değerlendirmemek, eee, buradan başlamak önemli.
Evet. Hı hı.
Nasıl bakacağız konuya? Burası bir takım çalışması. Yani bir takım gibi hareket edebilir olmak önemli.
Evet. Hı hı.
Eee, yani az önce söylediğinde olduğu gibi ben bazı işleri eksik bırakabilirim.
Hı hı.
Orayı, eee, evdeki diğer ev, eee, halkının, aile üyelerinin tamamlaması, eşimin tamamlaması gerekir.
Tabii. Hı hı.
Yani bir takım gibi hareket etmediğimiz sürece, eee, o zaman hedefe ulaşmak ya da doğru bir yolda ilerlemek çok, ııı, mümkün olmuyor.
Hı hı.
Eee, bir takımın parçası olduğumuzu unutmayacağız burada.
Evet. Bir de hocam zaten, e, sadece amaç dışarıda çalışıyorum ama ben eve geldiğimde benim bütün görevim bitti.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunu yaptığımız zaman bu sefer de bu hak karşı tarafa da geçebiliyor.
Bitti. Hımm. Hımm.
B-, ben de çalışıyorum diyor ya da çalışmasa da zaten evde de çalışsa aynı şey hocam.
Hı hı. Hı hı. E, tabii ki. Hı hı.
Sonuçta bir, e, yine yorgunluklar, gene iş yetiştirememe telaşesi olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu durumda aslında, e, hep, e, aslında gündemde de var ve çok da konuşuluyor hocam.
Hı hı.
Roller karıştı artık, işte erkek erkek gibi hissetmiyor, kadın kadın gibi hissetmiyor.
Hımm.
Burada da bir çatışma söz konusu. Hani artık erkek, işte kadınlar da erkek gibi her şeyi ben yaparım, ben ederim, e, benim sana ihtiyacım yok gibi kelimelerle erkekleri biraz mağdur ediyor.
Hı hı.
E, erkekler de aynı şekilde. Şimdi buna nasıl bir pencereden bakabiliriz hocam?
Hı hı. Eee, şuradan bakalım, orada belki kilit, eee, kelime senin de söylediğin erkek gibi.
Evet. Hı hı.
İşte o erkek gibiyi ya da kadın gibiyi oluşturan şey ne bizim için?
Evet.
Yani neye bakıyoruz da bu erkek işi ya da neye bakıyoruz da bu kadın işi diye tanımlıyoruz?
Kadın işi.
Eee, o zaman az önceki konuya geri döneceğiz.
Hı hı.
Yani bir takımın üyesiysek o zaman, eee, hepimiz her işi yapabilir olmalıyız onun içerisinde.
Evet.
Yani burada bu görev daha az önemli, diğeri daha az, daha çok önemli gibi bir şey söyleyebilir miyiz?
Hı hı.
Yani bir takımı düşün. O takım içerisinde, eee, işte, eee, ben çok anlamam ama, eee, kalecinin görevi daha önemlidir de, eee, bir santraforun görevi daha az önemlidir gibi bir şey olur mu?
Hı hı.
Yani o olmasa da idare ederiz, olur mu? Eee, burada da, eee, özellikle evde çalışanlardan gelen itiraz budur.
Hı hı.
Hep derler ki benim işim önemsiz görülüyor. Yani ben sabahtan akşama kadar ev içerisinde pek çok şey yapıyorum ama senin yaptığın iş, ne yaptın evde?
Evet. Ne yaptın evde? Hı hı.
İşte bütün gün sen zaten evde yan gelip yatıyorsun, oturuyorsun, üç tane şey yapıyorsun ama ben dışarıda çalışıyorum, canım çıkıyor gibi bir, e, tanımlamayla geliyorlar. Eee, herkesin görevi önemli.
Hı hı.
Yani o onu yapmıyor olsa o düzen işlemeyecek çünkü.
Bir de hocam zaten görev atfetmek de bence iyi bir şey değil. İşte diyelim ki her akşam örnek veriyorum çocuğun dersini siz yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Her gün her gün değil de insan bazen hani o görev tanımı, takım çalışması dediniz ya, hadi bakalım bugün de baba yaptırsın.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, bu sefer ne olacak? E, siz hem eşinize vakit ayırabileceksiniz, hem işlerinizi yapabileceksiniz.
Hıı. Hı hı.
Evlilikte ben her zaman onu söylüyorum. Birine bir görev atfetmek iyi bir şey değil. Bu sefer ne olacak?
Hı hı. Hı hı.
Ya bencillikler başlıyor ya da artık diyor ki ben her gün ben yapıyorum, artık yoruldum.
Hı hı.
Bu sefer işte o iletişim dili dediğimiz o güzel konuşmalar hocam ne yapıyor? Öfkeye dönüyor.
Hıı.
Sonra diyoruz ki zaten değişmeyecek ve umut kalmıyor. O yüzden de dediğiniz gibi o rollerde takım çalışmasının önemi çok büyük.
Evet.
Yani ben ne yaparım da eşimi rahatlatırım ama iki taraf da böyle düşünmeli hocam.
Hı hı.
Öyle değil mi? Çünkü bizim, e, çalışan kesimler genelde ben dışarıda çok yoruluyorum, eve gelince dinlenmek istiyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama kadın zaten eğer evdeki kadınsa, he, tersi de olabilir hocam.
Evet, tersi de olabilir.
Elbette şu da var şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, e, ben dışarıda çalışıyorum deyip evde çalışan anne de var.
Hı hı.
Dışarıda çalışıyor, altıda mesaisi bitiyor, eve geliyor bu sefer orada çalışan kadın evin içine giriyor. Anne, eş artık ne yaparsa kendine vakit yok. Hani her iki taraf için de bu geçerli bence, değil mi?
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Eee, yani son dönemin, eee, önemli, ımm, konularından bir tanesi bu. Çünkü hayat artık dediğim gibi çok hızlı bir tempoda akıyor.
Evet hocam.
Yani yetişmemiz çok mümkün olmuyor. Pek çok sorumluluğumuz var farklı alanlarda.
Hı hı.
İş yaşamında, evde, annelik rolümüz var, evlat rolümüz var.
Hı hı.
Yani sayısız rolümüz var. Eee, bunlara yetişmek için gayret gösteriyoruz.
Evet.
Belki kendimizden burada Özden, eee, insanüstü bir, eee, şey bekliyoruz, performans bekliyoruz.
Evet hocam, o da yorucu oluyor aslında.
Bu gerçek dışı bir, eee, beklenti.
Hı hı.
Yani neyi yapabilirsiniz, neyi yapamazsınız? Burayı, eee, kurgulamanız ve önceliklendirme yapmanız gerekli. Benim için hangileri öncelikli? Her şeyi yapmak zorunda değilim.
Değil hocam.
Mükemmel bir eş olmak zorunda değilim.
Değil.
Mükemmel bir anne olmak zorunda değilim.
Yani elimden gelenin en iyisini yapmam yeterli. Bunun için de lütfen bir önceliklendirme yapalım hayatımızda.
Değil mi?
Acaba bunların hepsini yapmak zorunda mıyız?
Öncelik listemizi belirleyip o zaman kendimiz de nefes alabiliriz ya da tıkandığımız noktada ya ben burada sıkıntı yaşıyorum, hani bana yardımcı ol, bunu da sen yaparsan bak birlikte de vakit geçirebiliriz ya da, e, senin de bir güzel bir kendi başına bir alanın olabilir, bizim de alanımız olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya da eksik kalanlara da esneklik gösterebiliriz.
Evet, evet hocam çok önemli bu.
Yani bazı şeyler istediğiniz gibi olmadı.
Tamam.
Eee, tam olarak performans gösteremediniz.
Hı hı.
Bunlara da bir esneklik gösterebilmek. Ya, bu da evet, elimden geleni yaptım ama sonuç istediğim gibi olmadı.
Hı hı.
Bir sonrakinde bunu telafi edebilirim ya da bakabilirim ne eksik kaldı diye.
Evet, evet.
Eee, burada kendimize çok yüklenmeden bir esneklik sağlayabilmek, önce kendimiz için yapabilirsek bunu Özdencim, o zaman ilişkide olduğumuz insanlarla da daha rahat yapabiliriz.
Hı hı. Evet. Değil mi hocam? Yani burada dediğiniz gibi hem takım çalışması hem belki bir empati duymak zorundayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biz insanız, yorulabiliyoruz, bazen canımız eksik bırakabiliyoruz, canımız hiçbir şey yapmak istemiyor, ruh halimiz iyi olamayabiliyor o anda.
Evet. Eksik bırakabiliyoruz. Hı hı. Yapmak istemeyebiliyor.
Dolayısıyla işte belki anlayış, belki gerçekten karşılıklı fedakarlık, e, sonu güzel olacaksa, birbirimize güzel vakit ayırabileceksek, ben hep şunu da diyorum hocam her zaman, evde anne evin içinde mutluysa, karşılıklı fedakarlığı aldıysa o evdeki çocuk da mutlu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu gerçekten böyle anne ve mutsuz yorgunsa çocuk da mutsuz ve yorgun oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla baba çatıyı oluşturup anneye onu tesir edip annenin de toparlayıcı olup ortada da çocukla birlikte ya da çocuk olsun ya da olmasın eşler arasında da bu rolü sağlıklı bir şekilde yapabilmesi bence çok önemli.
Hı hı. Yani bir ilişki içerisinde her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılanıyor olması çok önemli.
Tabii.
Yani benim beklentilerim karşılanıyorsa, ilişkide olduğum, eee, kişinin beklentileri karşılanıyorsa neden iyi gitmesin ki zaten?
Hı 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 hı. Hı hı. Değil mi hocam?
Hı hı.
Yani bir de tabii şöyle serzenişler de var. Bu sosyal medyada da zaten çok sık görüyoruz. İşte benim görevim değil, o erkeğin görevi, o yapsın.
Hıı.
Eşim sürekli bana atfetti, yapsın, ben niye yapıyorum? Ya da e, erkek de diyor ki o kadının görevi ya, ben yapmak zorunda değilim diyor.
Hı hı. Hı hı. Hıı.
Ya da kadın da diyor ki ben hep yaptığım için bana kaldı bu görev ama bu erkeğin görevi, ben musluk değiştiremem diyor mesela.
Evet.
E, Burada da erkek bazen şunu söylüyor. Tamam ben ev işinden anlamıyorum ama e, bunu da anlamayıp kadına yüklenmek yerine belki çözüm de bulabilir mi hocam? Bu da var yani.
Hı hı. Hı hı. Yani, eee, burada hep benim gördüğüm bir tarafın, eee, "Zaten her şeyi ben yapıyorum, ben üstleniyorum, sen ne yapıyorsun ki?"
Evet, evet,
sorusuna, eee, maruz kalmak. Eee, bu kadın ya da erkek her ikisi için de olabilir.
evet.
Eee, bu noktada, işte, o zaman takım olma, eee, bilincini kaybetmişler demektir.
Hı hı,
Tekrar bunu hatırlamak, biz bir takımız, beraber çalışıyoruz, aynı taraftayız. Bazen de karşı taraf gibi algılıyor, ııı, eşler birbirini, eee, ama onlar aynı taraftalar.
hı hı,
Bunu tekrar hatırlamaları gerekiyor. Yani aynı takımın oyuncusu, eee, ve aynı tarafta olduklarını, birlikte olduklarını yeniden hatırlamak.
hı hı.
Eee, ve o görev dağılımını, sorumlulukları konuşurken de bunu unutmamak önemli.
Hı hı. Çünkü düşman değiliz.
Elbette ki.
Yani elbette çünkü amacımız belli.
<clears throat> Eee, niyetimiz aynı.
Hah, niyetimiz aynı.
Hı hı.
E, burada da zaten, eee, yokuş yukarı gitmektense uzlaşabilmek, yani o anda belki iki dakikalık sizin yapacağınız böyle güzel nüanslar belki ilerideki kavgayı hocam, eee, ortadan kaldırabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hımm. Hı hı. Eee, engelleyecek tabii ki. Öfkeniz olmadığı sürece, eee, çatışmalar her zaman olacaktır.
Evet.
Eee, çünkü farklı bakıyoruz hayata, farklı yerlerden değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Elbette ki anlaşmazlıklarımız olur ama çok büyük öfkelerimiz yoksa, biriktirdiğimiz öfkeler yoksa, eee, o zaman o çatışmaları da çözmenin yolunu buluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bir de hocam tabii bu öfkeyle ilgili de, eee, programımızın sonuna geliyoruz ama şöyle bir, eee, anekdot paylaşmak istiyorum. Eee, tabii bu olan yaşanmış bir olay burada. Eee, bir beyefendi ilk evliliğini bitiriyor, ikinci evliliğini yapıyor burada. Ve ikinci evliliğinde seansa gittiğinde şunu söylüyor aslında, diyor ki ben diyor bu yaptığım hataların hepsinin telafisini ilk evliliğimde yapsaydım belki bu benim evliliğim devam edebilirdi.
Hımm. Hı hı.
Telafi etmediğim için, takım çalışması yapmadığım için ve ben şu anda ikinci evlilikte bunu yapmaya gayret ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk evliliğimde bütün sorunları şu an görüyorum.
Hı hı.
Ama evlilik içerisinde görebilseydim şu an benim evliliğim muntazam bir şekilde devam edebilirdi diyor. O yüzden de bu gerçekten önemli hocam.
Hı hı. Hı hı.
Yani evlilik bittikten sonra bunları fark edebilmenin hiçbir anlamı kalmıyor. Evlilik içinde bazı şeyleri görüp yardımcı olabilmek, e, her şekilde hem kadın hem erkek açısından da bence önem teşkil ediyor.
Hımm. Eee, elbette burada, eee, şunu da sormalılar kendilerine: Acaba o zaman onu görmelerine engel olan şey neydi?
Hı hı.
Yani bir sonrakinde aynı hatayı yapmamak için ne oldu da ben bunları göremedim, eee, ya da ne oldu da ben şu anki değerlendirmeleri yapamadımı, eee, kendilerine sormalarında fayda var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, ve şunu da unutmayalım tabii bu tür, eee, eleştirileri yaparken kendimize her ilişkinin dinamiği farklıdır diyoruz ya.
Evet. Hı hı.
Şimdi ilk evliliğinizdeki eşinizle şu anki eşinizle yaşadığınız dinamik birbirinden farklı. Burayı da unutmamak gerekli.
Şüphesiz. Tabii, tabii hocam.
Belki o hataları, eee, yapmıyorsunuz ama burada da başka şeyler yapıyorsunuz, başka yanlışlar yapıyorsunuz.
Hı hı. Mutlaka.
Onların farkında olmak, eee, ve bunları görmenize engel olan şey neyse o bariyerleri kaldırabilir olmak daha kıymetli.
Hı hı. Değil mi hocam?
Hı hı.
Ağzınıza sağlık.
Senin de öyle.
Peki, bugün de, e, programımızın sonuna geldik. Yine değişik konularla bizler burada olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.